Günaydın. Herkese yeni bir vlogdan selamlar. Bu kutunun içinde babaannesinin Mete için aldığı pike takımı var. Mete çok sabırsız açmak için. Dün biz bir tur açıp baktık, eksikleri var mı diye kontrol edelim dedik. Karaca Home Young Collection diye geçiyor. Pike takımı. Dur oğlum dur. Şöyle bir tane mavi çarşafı var. Bir tane şöyle yastık kılıfı var. Bak açalım mı Mete?
Ata.
Açacağım tamam. Bak. Böyle Explore the World <laughs> böyle kafasına koymayı çok seviyor. Deniz canlıları falan var. Deniz altıyla alakalı bir pike takımı. Çok hoşumuza gitti bizim. Şöyle üzerinde hayvan desenleri falan var. Yine bunda da pikesi var. Dur annem dur.
Ata.
Pikesinde de yine aşağı yukarı aynı desenler var. Gördüğünüz gibi şöyle çıpa var. Bakın. Şöyle neydi bu ya? Unuttum. Valla çoğu şeyi bu ara unutuyorum nedense. Şöyle tekne falan var. Güzel yani, deseni çok hoşumuza gitti denizle alakalı. Annem de yani Mete'nin anneannesi de arabalı bir takım alacak. O nevresim seti alacaktı. O yüzden babaannesi farklı bir şey almak istemiş. Bu şekilde bir pike seti almış. Çok hoşumuza gitti bizim de. Şimdi bunları bugün yıkayacağım. Yatak ne zaman gelir bilmiyorum. Yarın öbür gün artık geldiği zaman temiz temiz kullanır. Evet anneciğim, senin bu. Senin bu. Yıkayalım onları bugün, tamam mı? Sonra akşam ben ütüleyeyim onları, güzelce kaldıralım. Yatağın geldiğinde temiz temiz kullanırsın.
Kara.
Evet kaldıracağız. Dur bir bekle ama.
Dude.
Bekle, şuraya koy kutunun içine. Ben bunları götüreceğim. Yıkayacağım bunları.
Baba.
Böyle Trendyol'dan almış sanırım. Karaca Home Young Collection diye geçiyor. Kutusu çok hoşuma gitti. Benim kutuyu saklayacağım hatta. Belki bir yerde kullanırız. Şöyle bir kutusu var. Güzel, fena değil. Şimdi bugün bu pike setini yıkamakla başlıyoruz. Sonrasında kutuyu ne yapacağım bilmiyorum. Kutuyu saklayacağım dediğim gibi. Değil mi Meteciğim?
Kude.
Evet, evi toplayacağız bugün. Mete'nin arkadaşının gelme ihtimali var bize. Birlikte oyuncağı var bir tane Mete'nin, böyle su koyuyorsunuz üstten, değirmenle akıyor. Neyse o oyuncağı da gösteririm zaten geldiklerinde. Hatta birazdan odasında da gösteririm belki. Bak ne yapıyor bak.
Baba dedi.
Tamam. Şimdi biz bunları yıkayalım. Ortadan kalksınlar. Tamam mı Mete?
Baba.
Mete'nin bebek arabası çok kirlenmişti. Özellikle son zamanlarda. Ben de güzelce bir yıkayayım istedim. Deterjanladım şöyle Mete'nin kendi deterjanıyla. Şimdi böyle güzelce yıkama zamanı. Hem yakın zamanda bir seyahatimiz olacak. O yüzden temiz temiz kullansın istedim. Bayağıdır da yıkamıyordum. Ben daha öncesinde sık sık yıkamaya çalışıyordum bunu. Çok fazla kirleniyor çünkü üzerinde yemek yediği için bazen. Özellikle bir kere yoğurt döküldü. O yüzden artık yıkama zamanı gelmişti. Şöyle güzel güzel bir yıkayayım istedim. Mete'yi hazırladım. Ayakkabılarını da giydirdim. Ben de şimdi giyineceğim. Birlikte scooter sürmeye gideceğiz. Mete'nin odasını bu şekilde dizayn etmeye çalıştık. Şurada bir oyuncak dolabı var. Şurada işte o bahsettiğim oyuncak var. Arkadaşıyla bugün geldiğinde oynayacaklar. Şu üstten su döktüğünüz zaman şuradaki değirmenler dönüyor falan. Gayet eğlenceli bir oyuncak. Yatağımız henüz gelmediği için burayı istiflemiş durumdayız. Yatak geldiği zaman bunlar buradan kalkacak. Şurada kıyafet dolabı var Mete'nin. Burada da oyun parkı var. Bunu da bayağı bir kullandık. Hala daha kullanıyoruz aslında. Sıcak olmasa bu oda. Çünkü çok güneş alan bir oda şu anda burası. Bu taraftan güneş aldığı için. Burası bayağı bir sıcak oluyor. O yüzden Mete'yi şu an burada tutmuyorum. Zaten klimada olmadığı için gördüğünüz gibi. Şurada bir tane Mete'nin resmi var. Bu şekilde odamız ilerleyen zamanlarda daha da şekil almış olacak. Öncesinde yatağa gelecek. Bir tane halı alacağız. Arabalı bir halı almak istiyorum bunun altına. Tamamen böyle yetecek şekilde. Evet anneciğim. Şurada da mama sandalyesinin altına serilebilen bu kendisi yesin diye özellikle örtüler var. İşte serdiğimde gösteririm tekrardan mama yerken. Döke saça yesin diye almış olduğum bir üründü o da. Hadi scooter'ı binmeye gidelim. Evet. Şimdi biz scooter binmeye gideceğiz. Ben giyineceğim. Hadi anneciğim onu. Evet. Burada dursun bu. Hadi scooter binmeye gidiyoruz. Yürü. Hadi yürü kapıya. Ben de giyinmeye gideyim. Giyineyim, birlikte çıkalım. Mete ile birlikte yürüyüşe çıkmıştık. Ama bayağı rüzgarlıymış bugün hava, baksanıza. Böyle bir 15-20 dakika tur atıp eve geri döneriz büyük ihtimalle. Mete'nin de zaten uyku saati yaklaşıyor.
Mete ile arkadaşına şöyle tabak hazırlamıştım aslında ama arkadaş gelemiyormuş, işleri varmış. Yoğun olduğu için işleri, yani çamaşır işleriyle falan uğraştığı için eşi gelecek hafta sonunda. Tamam, yiyeceğiz şimdi, geç içeri. Hadi içeri gidelim, yiyelim. Şöyle de börek hazırladım. Tabii bu camın haline bakmayın. Onun nasıl oldu bilmiyorum. Şöyle bir börek hazırladım. Üzeri kızarmaya başladı. Birazdan fırını kapatacağım. Böyle peynirli, bol peynir koyduğum için böyle şişmiş yufkalar görünüyor mu bilmiyorum ama Mete de acıkmış bayağı bir.
Mama.
Uykudan uyandı. Yiyelim mi mama?
Kaka.
Hadi yürü yiyelim.
Kaka.
Evet, biz mama yemeye geçiyoruz içeri. Mamayı yedikten sonra da akşam üzeri dedik arkadaşlar yürüyüşe çıkalım bari. Gelmeyeceklermiş. Akşama kadar işleri bitireyim dedi. Öyle. Şimdi yemek zamanı. Köfte bak. Köfte mi? Hı. Evet, diğer köfteler bitti anneciğim. Onlar da pişmiş. Onları da alacağım. Alacağım anneciğim. Bir dışarı çıkıp gelmiştik. Şöyle bir tane içecek aldım ben. Avaya'nın bu sodalarını çok seviyorum. Ama bu yeni çıkmış sanırım. Portakal çiçeği, zencefil ve misket limonu. Ben misket limonunu çok severim. Bayılırım. Rengi de hoşuma gitti. Bir bunu da denemek istedim. Daha öncesinde diğer tatlarını denemiştim ama misket limonunu görünce bir bunu denemek istedim. Değişik bir üçlü. Yani zencefil, misket limonu ve portakal çiçeği garip bir kombinasyon olmuş bence. Bakalım tadı nasıl? Bu en yüksek magnezyum değerine sahip bu arada. Sodalar arasında bu ara benim favorim oldu. Şimdi dağıldı ya. Bu arada bardağı boşalttım. Rengi de net bir şekilde böyle gözüküyor. Çok güzel. Kokusu da çok güzel. Hemen bir tadına bakalım. Ne çok böyle bayıyor ne de çok acı. Çok tam kıvamında olmuş yani. Benden tatlı istiyor şu anda. Çikolata istiyor. Tadı nefis olmuş gerçekten. Kokusu da çok güzel. Ben çok beğendim ya. Bundan sonra misket limonlu olanı da daha çok tercih ederim. Bir de bunların altılılarını bulabilirsem hiç kalmıyor. Migros'lara falan gidiyorum. BİM'e falan bakıyorum ama yok ne yazık ki. Ama çok güzel tadı var. Çok güzel.
Şimdi biraz dinlenme zamanı. Mete ile birlikte oyun oynayacağım. Arabalarıyla biraz oynayalım istiyorum. Video buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğen butonuna basıp destek vermeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.